Bugünkü buluşmamızın ana başlığı eve yeni gelen bir köpek arkadaşımızla nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle ilk üç hafta neler yapmalıyız? Başlangıç seviyesinde anlatacağımın altını çizmek isterim. Hadi bakalım başlayalım. Eve yeni gelen bir köpek, yani evde mevcut hali hazırda bir köpekle yaşıyoruz. Şimdi ikinci köpekle buluştuğumuz andayız. Bu köpekle ilgili nelere dikkat edeceğimizi konuşacağız ve bunun olumsuz bağlantılar taşıyan bir köpek olduğu da söz konusu olabilir. Mesela daha önce kaldığı alanda boşaltımını sürekli aynı yere yapıyordur. Yani evin içine ya da barındığı alana yapıyordur. Yürümeye çıkartılmıyordur. Zincirle ya da iple, kayışla bir yere bağlı tutulmuştur. Fiziksel ya da psikolojik şiddete maruz kalmıştır. Olumsuz bağlantıların sınırı yok değerli arkadaşlarım. Fakat her olumsuz bağlantının önce sıfırlanması, sonra da olumlularla yer değiştirilmesi mümkün. Ve bunun anahtarı elbette sizde. Bu köpek arkadaşımız eve gelecek. Elbette yüzde yirmi beş kuralı gibi ana temel kuralları göz ardı etmeyeceğiz. Peki ilk karşılaşmada birinci başlığımız insan ve köpeğin ilk karşılaşması. Burada üç temel kuralı tanıyalım isterim. Köpek bizi kendisiyle aynı şey olarak değerlendiriyor. Dolayısıyla bir köpek başka bir köpekle konuşmadığı, sevmek için dokunmadığı, sarılmadığı, kucakta taşımadığından ötürü biz de bu insan ve köpek karşılaşmasında özellikle ilk üç hafta konuşmamak, sevmemek, sevmek için dokunmamak, sarılmamak, öpmemek, işte kucakta taşımamak gibi ana kuralları göz ardı etmeyelim. Yiyecek ya da oyuncakla motive etmiyoruz köpek arkadaşı. İlk karşılaşmamızda unutmayın. Sürümüze yeni bir köpeği sokacağız ya. Şimdi artık iki köpeklik, üç köpeklik, dört beş köpeğe çıkacağız mesela. Burada yeni gelen köpek arkadaşımızın detaylı veteriner hekim kontrolünden geçmeden sürüye katılım sağlamasına müsaade etmeyin. Çünkü sizin köpek arkadaşlarınızı etkilemeyen herhangi bir şey bu yeni gelen arkadaşımı fena etkileyebilir. Bunu tam tersini de düşünebilirsin. O yüzden bunu ihmal etmeyin. Peki devam edelim. Şimdi köpekle köpeğin ilk karşılaşmasına bir şey yapalım. Evde bir köpek olduğunu varsayalım ve yeni gelen başka bir köpek arkadaşımız var. Bu ilk buluşmayı muhakkak I rotasında yapmak gerekiyor. Artık aynı evde yaşayacaksınız. Hadi bakalım evde buluşturalım sizi gibi bir şey yok. Sürü merkezine en yakın olan yerde karşılaşmalı. Peki tanışmaları için o ilk karşılaşmada zorlamıyoruz köpek arkadaşları. Ne yapacağız peki? Tasma ve kayış kontrolünde tutup çalışma yapacaksın. Dakikalar içinde sonuç verecek bir çalışma. Burası bir I rotası olsun. Evinizin, sokağınızın önünde. İki ucu başka sokaklarla kesişebilir. Önemli değil. Bir elli metre uzunluğunda bir yer olsa bile yeter. Mesela bu evde yaşayan köpek olsun. Bu da yeni gelen köpek olsun. Köpekler birbirine uzak, insanlar birbirine yakın. Bu şekilde git gel yapacaksınız. Tamam? Ve burada şöyle bir tur attın, gittin geldin birinci turu tamamladın, gittin geldin ikinci turu tamamladın, bir daha gittin geldin üçüncü turu tamamladın. Köpekler dengede mi? Harika. Bu çalışmada ikinci basamağa geçebilirsin bak. Burada üç tur köpekler birbirine yükselmedi, birbirinden uzaklaşma çabasına girmedi, havlamadı, göz hapsine almadı, yürüyüşü durdurmadı. Başlattığınız hareketlere katıldı. üç turda bunu doğruladın mı? Harika. O zaman ikinci basamağa geçersin. İkinci basamak bu sefer Biz aynı I rotasındayız. Köpekleri birbirine yakın bırakıyoruz. Bu yakın bırakmaktan kastım da mesela şöyle karşılıklı yürüyeceksiniz ya köpekle. Birbirlerinin üç kol boylarına giremiyor olsunlar. Ne kadardı kol boyu? Bak buradan alınıyordu, hatırla. Yani şu şekilde isteseler de birbirlerine müdahale edemiyor olsunlar ama o esnada havlarsa değişkenle araya girersiniz. Birazdan üzerine basitçe hepsinin değineceğim. Bunu da kaç tur doğrulamak gerekiyor? üç tur değil mi? Bir gittik geldik birinci tur, gittik geldik ikinci tur, gittik geldik üçüncü tur. Her şey yolunda. Denge var mı? Çok güzel. Denge varsa o zaman köpeklerin birbirleriyle etkileşime geçmesi için fırsat tanıyabilirsin. Yüzümüz tabii her iki köpeği tutan kişi olarak da bir birimizde bir köpek, birimizde diğerimizde diğer köpek var ve yüzümüz köpeklere dönük olacak. Mutlaka her an cevap vermeye hazır olacağız ama olmamış olaylara da cevap vermeyeceğiz. Koklayabilirler birbirlerini, kayışlar, tasmalar dolaşmasın, dikkat edin. Oynayacağız diye eyleme geçerlerse buna izin yok. Unutmayın, tasma kayış takılıyken oyun oynanmaz. Peki kavga çıkarsa sakin ol. Anlatacağım birazdan, hemen cevap vereceğiz. Köpeğin verdiği her etkiye saygılı, dengeli bir cevap vereceğimiz kadar bilgilendireceğim sizi. Ve bu toplamda yirmi beş dakikada, hadi taş çatlasın otuz dakikada sonuç verecek bir karşılaşmadır. İlla böyle barış güvercini olmayacaklar ama hareket sorumluluğunun kimde olduğuna dair bağlantı biriktirip eve öyle girecekler. Bu da birbirlerine meydan okuma potansiyelini minimuma yaklaştıracak. İlk üç hafta çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü temel bağlantılar bir köpekte üç haftada kuruluyor. Haliyle biz de ilk üç haftaya çok dikkat edeceğiz. Peki şimdi ilk üç haftada neler yapacağız? Hadi bunlar üzerine biraz konuşalım. Sürüdeki köpek arkadaşımız şimdi ikiye çıktı diyelim. Bir de evde mevcut. Bir tane de yeni geldi. E yeni gelene mecburen öncelik tanımak zorundayız. Mevcut olan bize küser mi? Bilenir mi mesela? Sakın bu soruları aklına getirme. Çünkü köpekte bu tür duyguların karşılığı yok. Aynı anda yürüyüşe çıkaramazsın köpekleri. Yani bir kişi, iki ya da üç köpeği ne kadar iyi olduğunu bilsen de, her şeyi yönetebileceğini düşünsen de sürüye yeni gelen köpekle özellikle ilk üç hafta çoklu yürüyüşlere asla adım atma. Önce yeni gelen köpeğin sana güvenebileceği bir alan oluşturmak zorundayız. Birlikte çıktığın deneyimli, senin yanındaki eşlikçi mevcut köpek senden rol çalmaya başlar. Sana güveneceğine önce o köpeğe güvenmeye başlar. Bu da şu an için istediğimiz bir şey olmaz. Çünkü insan dünyasında yaşıyoruz. Önce bize güvenebilmeli. İki köpek ya da üç köpek fark etmiyor. Aynı evin içinde yaşayacaklar. Evde yaşıyorlarsa ya da bahçede yaşıyorlarsa aynı bahçede yaşayacaklar. Ama ilk üç hafta birbirleriyle fiziksel ya da görsel bir temas kuramayacaklar. Biri diğerinin hareketini bitirmeye gidemeyecek. Biri diğerinin üstüne atlayıp onu baskılayamayacak. Ötekisi berikisini oyuna çağıramayacak. Bak bunlar hep hareket başlatma, bitirme ve sorumluluk alıp verme, yani yönetici köpeğin kim olduğunun belirlendiği aşama. Bu aşamada da köpekler bizim almamız gereken rolü çalmasın. O rol size yazıldı değerli arkadaşlarım. Başrolü kaptırmayın. Köpek arkadaşlarım yan rollerde kalsın ki bırakalım onlar köpeklik yapsınlar. Bize düşen görev ne o zaman? İlk üç hafta aynı evin içinde yaşayacaklar ama birbirleriyle görsel ya da fiziksel bir bağlantı kuramayacaklar. Nerede karşılaşabilirler ilk üç hafta? Dışarıda, yürüyüş rotalarında. Peki devam edelim hadi.